Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün hikaye oluşturma serimizde yeni bir yaratıcılık ekliyoruz. Babam bir kelime verecek, kardeşim bir kelime verecek, ben de bir kelime vereceğim. Sonra kardeşim tek başına güzel bir hikaye oluşturacak. Babam da ardından şiir oluşturacak. Bakalım nasıl öykü ve nasıl bir şiir dinleyeceğiz. Evet, hepimiz bir kelime verelim. Eraycığım bir kelime.
Çiçek.
Çeşme.
Ve mutluluk. Şimdi hikaye oluşturmaya başlayabilirsin.
Güneşli bir ilkbahar günüydü. Ailecek bir pikniğe gideceklerdi. Arabayla yola çıktılar. Çocukların yüzündeki mutluluk etrafı süslüyordu. Uzun bir yolculuktan sonra piknik alanına vardılar. Çocuklar çok mutluydu. Herkes çok mutluydu. İlk başta güzelce yemeklerini yediler. Çaylarını içtiler. Ondan sonra çocuklar etrafı gezmeye başladı. Çocuklar etrafı gezerken çok güzel bir çiçeklerin olduğu bir alan gördüler ve oradan çiçek toplamaya başladılar. Erkek çocuk babasına, kız çocuk ise annesine çiçek topluyordu. Sonra toplayıp anne ve babalarına götürdüler. Anneleri ve babaları çok mutlu olmuştu. Ondan sonra çok susamışlardı ve ne yazık ki su şişelerini unutmuşlardı ve orada birden orada bir çeşme gördüler. O çeşmeden kana kana su içtiler, yüzlerini yıkadılar. Sonra birlikte su savaşı yaptılar. Ondan sonra güzel bir günden sonra tekrar evlerine dönmek üzere yola çıktılar ve evlerine döndüler.
Kardeşim hikayesini oluşturdu. Şahsen ben hikayesini çok beğendim. Çok yaratıcıydı. Anında oluşturması ayrı bir muhteşemlik. Şimdi de babamdan şiirini alacağız. Baba, üç kelimeyi zaten verdik. Çiçek, mutluluk ve çeşme. İşte.
Bir gece senin için yollara düştüm. Sabahın şafağında çeşmenin başında kendimi buldum. Çeşmenin etrafında güller açmıştı. Gül kokuları etrafı saçmıştı. Herkes mutluydu ama bir ben mutsuzdum. Çünkü seni bulamamıştım. Ama güllerin içinde bir gül vardı. O gül çok parlaktı, çok güzeldi. O gülün ışığı bir başkaydı. Meğer o gül senmişsin. Ama gene seni bulamadım. Gözlerim gene uzakları aradı. Gene seni aradı. Gene bulamadım seni. Güzel yüzlüm, gül yüzlüm.
Evet, babam güzel bir şiir söyledi. Anında oluşturması güzel bir yeteneğinin olduğunu gösteriyor. Şiir oluşturduğun için teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu video tarzımız beğenildiği için tekrar çektik. Eğer siz de beğenirseniz ve daha fazlasını isterseniz çekeriz.
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.